Evet. Enes kardeşim.
Arkadaşlar merhaba. Bugün Baw1'lerde klasik olan bu dit dit ötme sesini çözüyoruz. Kameraman Uğur abim, arabanın sahibi. Uğur abiye de buradan selam söyleyeceğiz ama çok yakınımızda.
<laughs>
<laughs> Şimdi burada kaputu açtıktan sonra burada iki tane küçük bir vidamız var.
Aleykümselam.
Vidaları söküyoruz şunlardan. 8 anahtar. 8 anahtarla söktükten sonra buraya hafif kastırıyoruz. Buraya hafif kastırdıktan sonra burada öten buzzer'ımız var. Lanet. Dit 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 ötüyor. Bizi deli ediyor. Bunu da isterseniz sıcak silikonla kapatabilirsiniz.
Sağ farın kenarında hemen.
İsterseniz şöyle gördüğünüz gibi bantlar var. Bu bantlarla kapatabilirsiniz. Bu şekilde kolay yırtılan bantlardan, dayanıklı bantlardan. Bunu da Bauhaus'tan almıştım bu arada.
Evet.
İlan linki veremiyorum.
<laughs> Şey diyorlar ya.
<laughs> Hemen yapıştıralım.
Ne diyorlar? Tecavüz bantı. <laughs> Biraz amiyane tabirle.
Aynen. <laughs> Aynen. Bunu hemen yapıştıralım. Görelim aradaki farkı.
Tamam.
Aynen, tamam. Hatta biz biraz daha abartıp bir kat daha atacağız.
Birkaç kat daha falan. Altına, üstüne, sağına.
Mümkün olduğunca bu iğrenç sesi duymak istemiyoruz. Evet, şimdi bantlamayı yaptık. Şu bandı da şuradan alalım ki. Evet, Uğur abimiz şu anda deniyor. Abi cam suyun da kaliteli bir şeye benziyor ha.
Evet.
<laughs>
Dandik markası olmaz. Çalıyor şu anda.
Geri viteste olduğu için çalıyor olabilir mi?
Hayır. Çalıyor da duyulmuyor yani.
Tamam. Yok. Sen şimdi bir tur at. Yani bir az ileri doğru geri git. Ya da az el frenini indirmen lazım.
Ne? Ötüyor şu anda. Bak.
Var mı şu anda ötme sesi?
Ötüyor da kendi bile duyulmuyor.
<laughs> Tamam, bir de içeride çekeriz.
Duymuyoruz şu anda. Yok.
Bu bandı da burada unutmamaya özen gösterin. <laughs>
Bir şey sorabilir miyim?
Buyur abla.
Bunlar satıyor musunuz?
Bunları biz kendimiz kullanıyoruz. Daha geçen ay aldık.
Ne kadar aldınız?
550 bin lira şu anda fiyatı. 500 ile 550 arasında değişiyor.
Ha.
Arkasında koltuksuz olanları var.
Yok arkada yani bu şekilde.
Evet. Bunlar koltuklu. Bunlar da 550'ye falan geliyor.
Nerede aldınız?
Bostancı'da var bayisi en yakın.
Ha.
Evet.
Ne kadar gidiyor şarjı?
170 kilometre gidiyor.
Yok yok, yani kaç gün?
Yani şehir içi bir hafta falan yetiyor bize.
Ha.
Hı hı. Evden prize takıyorsunuz, doluyor. Hı hı.
Evden prizi. Nasıl takacağız evden prizi?
Evinizden elektrik çekeceksiniz.
10. katta oturuyorum. 11 kat aşağıya.
O ben de 10.
Çekerler ya.
katta oturuyorum.
Ha?
Ben de 10. katta oturuyorum.
Kablo mu?
Aşağı bir fiş bırakıyorsunuz herhalde.
Elektrikçi hallediyor, 15 dakikalık iş.
Ha.
Hı hı.
Yani durum bu.
Bir deneye bakalım. Ben de yanına oturmayayım 2 dakika. Şu çantayı bir toplayayım.
Çantayı bırak. Bunda
Evet, şimdi içine binmiş bulunduk. Aha, ekran bozuldu. <laughs>
Aha, bav yazdı, gördün mü?
Baw mı?
Baw yazdı. Relive yazıyordu.
Vay.
Bu sefer baw yazdı.
Allah.
Vallahi bak baw yazdı.
<laughs> Allah Allah.
Görmedin mi? Kocaman baw yazdı.
Gördü.
Relive yazıyordu normalde.
Bırak baw yazsın ya, ne olacak?
Olmaz.
<laughs> Olmaz.
Aha, bak Enes geri vitese takıyorum.
Tamam, tak bakalım geriye.
Bu emniyet kemeri şey de şey.
Ha, çok ufak ufak geliyor.
Yok yok.
Tring, tring.
Geliyor da duyulmuyor yani.
Sen sanki boğazlamışlar gibi.
Bak.
Abi bu ne?
İleri giderken hiç çıkmaz bu ses.
Devam et bakalım. Şurada bir sokağın sonuna doğru git gel. Bu emniyet kemeri sesi. Emniyet kemerini de takalım, insanların kafası karışmasın. Şöyle arkadan dolandırayım ben.
Biraz bakacağım.
Evet, şimdi emniyet kemerini de taktık.
Ha, 20'yi geçmiyorum ki. Ötmesi lazım. Yok o huzur.
<laughs> Abi o rahatlığı şu an gözünde göstermek ister misin arkadaşlara şöyle?
Huzur.
<laughs>
Huzurluyuz, mutluyuz.
Abi gelmeden önce adam derbederdi. <laughs> Selam verdi, borçlu. Arkada araba geliyor.
Yıkılmıştım ben.
<laughs>
Arkadan araba geliyor.
Sağa doğru yanaş abi, geri döneriz.
Neyse yanaştım. Derbeder oldum diyor.
Derbeder etti bizi bu ses be.
Vallahi bak geride gideceğim şimdi, hiç çıkmayacak.
Geri vites sesi ayrı. Dit dit.
Bak.
Çok milimetrik sanki.
İçten böyle.
Şöyle. Uğur abi. Uğur abi.
<laughs> Kimse duymasın, geri gidiyoruz, kimse duymasın.
<laughs> Kimse sessiz.
Geri gidiyoruz kimse.
<laughs> Çok iyi ya.
Geri gidiyoruz ama kimse duymasın.
Abi bu kadar basit bir yöntemi var. Niye millet bunu videosunu çekmiyor?
Bilemiyorum ki vallahi.
Şurada da teyzemize dikkat edelim.
Teyzeme. Ama işte çalmayınca da <laughs> teyze.
<laughs> Çalmayınca teyze de duymuyor.
Teyze bu enişteme benzemez. Altını aldım öldürürdü.
<laughs> Hayırlı uğurlu olsun abi. Güle güle, sessiz sedasız kullan.
Ses. Ben artık bundan sonra kafam şişmeden bineceğim arabama.
<laughs> Çok şükür diyelim. İyi abi, o zaman hayırlı uğurlu olsun, güle güle.
Evet.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.
Sevgiler.
Uğur abinin, Ahmet abi beni andı. Uğur abinin bir YouTube kanalı yok ama <laughs> ona da buradan sevgilerinizi iletin.
<laughs> Kanalsızım. Kanal yok, benim karavan yaparkenki kanalım.
<laughs> Karavan yaparken bir video çekeriz, evet. <laughs>